Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin seyircileri. Bugün sizlere ilginç bir konu olarak gördüğüm bir videoyu paylaşmak istiyorum. Şu gördüğünüz bir elektrikli bisiklet sayılır ya da scooter diyelim. <clears throat> Bunun dubleks olan arka lastiği iç lastikle değiştirilmiş. Bu iç lastikte sık patladığı için şimdi buna bir iç lastik değişimi yapılacak. Şimdi benim de aklıma gelen soru sizlerin de aklına gelmiştir mutlaka. Acaba dubleks olan bir e, teker niye iç lastikli hale çevrilsin? Bunun sebebi de işte benim bu konuyu ilginç bulmamın nedeni oldu. E, bunun dış lastiğine dört yüz lira diyorlar. Daha bir sene önceden bu fiyatlara otomobil dış lastiği bulmak mümkündü. Ama şimdi bir elektrikli skuterun ya da motorun diyelim dış lastiği dört yüz lira. üç yüz seksene vereceklerini söylemişler. İşte de, demek ki bunun elektriklinin sahibi de iç lastik daha ucuz olduğu için dubleksi dış lastikle çevirmiş. Çünkü bunun dubleksin tamirini otomobil lastiği tamircileri yapıyormuş. O da bugünümüzde altmış lira. E, patlağın yapılması altmış lira.
Patlar, evet.
E demek ki adam sık patlayan bir elektrikli her seferinde altmış lira verse evin yolunu şaşırır. O yüzden e, ucuz olan iç lastiği değiştirmiş. İç lastik de şu anda bugün alındı. E, o da altmış lira. Yani aslında o da çok ucuz değil. O da bir sene öncesinden e, herhalde ya beş liraydı ya on liraydı. <clears throat> Şimdi bu işlemi normalde tamirciler yirmi liraya yapıyorlarmış.
Hı?
Evet.
Yok, altmış lira istedi.
Bunu altmış mı istedi?
Lastik değişim altmış lira.
Ha, lastik değişimi altmış lira. Evet. Lastik değişimi de altmış liraymış. Ama iç lastiğin patlağını yirmi liraya yapıyorlarmış.
Evet. Patlar yirmi lira.
Evet. Şu anda da o kapalı olduğu için e, bu elektrikli skuterın sahibi kendi bunun değişimini yapıyor. Allah'tan elinden geliyor. Eğer elinden gelmese hem işinden beklemek zorunda kalacak, hem altmış lira verecek. Yani e, fazla bir yorum yapmıyorum. Bu iç, iç lastiğin değişimini de sizlerle paylaşmak istedim. Tabii bu da çok basit bir işlem değil.
Değil.
Ama e, altmış lira istenecek kadar da zor bir iş değil.
Zor bir iş değil.
Ama bunu şimdi bu işi yapan arkadaşlar şey yapsa biz de emek veriyoruz diyecekler. Onlar da kendilerine göre haklı. Ama yani fiyatlar gerçekten çok fazla.
Bence fazla, evet.
Ama her şeye alıştığımız gibi bir müddet sonra buna da alışacağız. Çünkü insanoğlu her şeye alışıyor. Rahata çok daha çabuk alışıyor. Zora da alışması biraz zaman alıyor ama alışıyor.
Seve seve.
Evet. Şu anda <coughs> göbeklerdeki, arka göbeklerdeki vidalar söküldü. Lastik serbest oldu. İç lastikteki patlağı görebildin mi?
Evet.
Değiştiriyorsun. Ne kadar boyutu nedir, ne değildir? Hı.
Ortalama bu kadar ya. Şey, yama yaptılar, yetmedi.
Hı.
Tutmadı. Açtı geri.
Hı.
Dur hemen göstereyim. Kaçıran yer.
Yani sıcak sıcak yama mı bu?
Sıcakta yok. Yapışkan da tutmuyor.
Hı. Tamam, uğraşma istersen, vaktini şey yapma.
Gör, gör diyecektim ama.
Evet.
Çünkü o kadar büyüttü ki adam tutmayacak abi, geri inecek dedi.
Evet. Bunu ne zaman yaptı?
Dün.
Ha, dün yaptırdın sen bunu.
Dün yaptırdım.
He, tut, olmayınca değişmeye karar verdin.
Aynen öyle.
Hı.
Ya dış lastiği değiştir dedi, tekrar dubleks yap.
Hı.
Ya da iç lastik al dedi. Şu an gösteremiyorum ama çok büyük.
Tamam tamam.
Şuradan gözüküyor yani şöyle.
Evet.
Çok büyük bir şey var.
Hı. İşte e, maliyeti yüksek olduğu için tekrar tekrar yaptırmak yerine e, mantıklı olan çözüm dış lastik, iç lastiği değiştirme olarak sonuçlanmış.
Aynen.
<coughs> Evet.
Aynen öyle. Yoksa çok büyük.
O zaman bu yarılmış mı?
Şey, içinde büyümüş.
Hmm. Sebebi bir şey mi batmış yoksa dediğin gibi lastiğin, dış lastiğin desenleri mi kesmiş?
Dış, dış lastiğin desenleri kesiyor dedi. Dubleks bunlar dedi.
Hmm.
İç lastikliğe çevirmişler dedi. Bak içindeki deliği görüyor musun? Hala da gidiyor.
Hmm. O <clears throat> bayağı o patlamamış, yarılmış yani, o gitmiş.
Bak açılıyor. Hala, hala açılıyor.
Evet. Tamam, uğraşma, boş ver.
Tırt yani.
Evet.
Artık gent olur ondan. İşte bu da iyisi. İyisi olduğu için de pahalı.
Evet, bunun da e, bu lastiğin iyisi olduğunu söylüyor.
Ee, pompa içeride mi?
Pompa.
Şeyin yukarıda değil mi? Acık hava bölümünü şişirmeden önce.
He.
Değil mi? O içeride değil mi?
Pompa.
Şeyin üzerinde sanki ben orada.
Evet. E, şimdi niye lastiği biraz şişiriyorsun? Daha zor olmaz mı?
Yok, içinde sıkışmasın diye.
He.
Yoksa katlanıyor içinde.
Evet.
Katlandığı içinde şişmiyor.
Tabii bunu da Yapmak için biraz bilgi gerekiyor. Yani bunu da herkes bu şekilde yapamaz. Bunu, bu işlemi yapan arkadaş daha önce babası bisiklet, motosiklet tamirciliği yaparken onun yanında çalışan birisi. Yani sonuçta bu meslekten biri. Önüne, önüne gelen herkes de bunu böyle söküp takamaz. Ama bazı cesur insanlar çıkıyor. Bir ben deneyim diyor. Biz de belki böyle deneme yapmak isteyen birisine faydası olur mu acaba diye.
Yapıyor da yani.
Bir de bu fiyatlar böyle çok yüksek olunca dikkatimi çekti. Ee, bir elektrikli scooter dış lastiği dört yüz lira duyunca ben de bu videoyu çekeyim bir paylaşayım. Yani demek ki bu işlem önemli bir işlem.
Ama fiyat olarak ahlaksızlık.
Evet.
Bir de tamirci de yerinde yok. Yerinde olsa.
Evet. Ta- <laughs> tamirciyi de bulamamış. Tamirci sabah erken gelmemiş. Uzaktan geldiği için o da tabii e, sabah sabah kimin lastiği patlayıp da <laughs> gelecek diye düşünmüştür.
Yerinde olsa. Yani yerinde olsa çok uzakmış. Eve uzakmış.
Evet. Şimdi lastiği arka maşalara yerleştirdi. Sonra o tespitleme civatalarını şu anda sıkıyor. Onları aynı zamanda da lastiğin ileri geri gergi hareketleri.
Ha bir de çatal.
Bunlarda zincir yok zaten değil mi?
Yok.
He.
Hem zincir yok hem de eğri mi doğru mu onu ayarlıyor ya bu.
Evet.
İkisi arasındaki şey orantıyı ayarlıyor.
Zincirli olsaydı zincir gergiyi de aynı zamanda ayarlamış olacaktı.
Evet, normalde öyle olacaktı.
Evet. O civata tespitleme mi?
E, aynen baba.
Göbeğe mi tespitliyor?
Sonra da şurası işte bak.
Evet.
Evet. Bunun vidasını. Bunun vidası zor oluyor.
Orada ne o? O sıktığın
Şey, e, fren baltasını sabitliyor.
ha, fren balatasını sa- tespit sabitliyor.
Evet.
Evet.
Aynen öyle. Sıktığımızda gitmesin bir tarafa diye.
Hmm. Evet. Oraya fren teli takılıyor herhalde değil mi?
Ay, fren telini yok. Fren teli başka yerde. Bu balatayı sabitliyor.
Ha, balatayı.
Şurada. Hmm.
Onun üzerinde de şimdi fren telini takmayacaksın mı ucunu?
Fren teli burada.
O, ha, o geride o.
Hı hı.
He.
Bu frene bastığında kırmasın, sağa sola atmasın diye.
Evet.
Yoksa ben e, takip eden arkadaşlar bilirler, teknolojik şeylerin açılımını, tanıtımını yapmaya kendimce tabii ona e, için video çekiyordum. Fakat e, bu da bir manuel bir teknoloji de olsa sonuçta bu da bir teknoloji. Bunu da hazır denk gelmişken çekip sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Evet arkadaşlar, bak şimdi bir şey daha öğrendik.
Görül görülüyor mu?
Şu görülüyor mu bilmiyorum ama e, bu lastiğin dubleks lastikte iç lastik kullanılmıyor.
Şöyle.
E, o desenler, evet.
Yılan denen yılan, yılan derisi gibi desenler var içinde bak komple.
Evet, yılan derisi gibi.
Bunlar tel. Hani e, şeylerde, dubleks lastiklerde havalı vuruluyor sadece, iç lastik yok ya, patlamasın, dışarı atmasın diye tutan lastik bunlar.
Evet, evet. Evet.
E, bu içinden tel geçiyor normalde.
Evet.
İşte bu da iç lastiği kesiyor.
Normalde buna iç lastik kullanımı uygun değil.
Değil, yok.
Evet.
O da lastiği kestiği için biz iç lastiği biraz daha iyisini aldık.
Evet. Bakalım inşallah bir daha çabuk kesmez.
Zorlaştırılmasın diye.
Ama normalinde bu bunun için üretilmemiş.
Bunun için üretilmemiş sonuçta.
Bu normalde dubleks için, fakat işte jantta mı bir sorun var, kaçırıyor, yoksa e, tamiri pahalı olduğu için mi adamlar bunu iç lastiğe çevirdiler? Bunu şu an için net bilemiyoruz. Ama bu yapılan işlemde e, bu dış lastiğe iç lastik takılmıyor. Çünkü dubleks dizayn yapılmış.
Takılmıyor, yok.
Fakat biz e, uydurma olarak buna devam ediyoruz.
Uydurma yapmışlar. Devam ediyoruz evet.
İç lastiği takıyoruz.
Aynen.
Eğer yine çok daha kısa zamanda bu iç lastiği de yerse mecburen bu üç yüz seksen lira dört yüz lira gibi bir fiyat verip
Evet. Vereceğiz.
dış lastik değişecek.
Değişecek.
Eğer jantta bir sorun yoksa sorun çözülecek. Jantta bir sorun yoksa iş büyüyecek.
Varsa büyüyecek.
<laughs> Evet yani.
Varsa büyüyecek, evet. Mecbur büyüyecek.
Evet, şimdi iç lastik yerleştirildi. Dış lastiğin cidarları, kenarları jantın içerisine sokulacak. En sonunda da şişme işlemi yapılıp, evet. Bazen bu tornavidayla bu lastiği koyarken o da ısırıyor, onu da deliyorlar.
Deliyor. Deliyorlar. Aynen öyle.
Öyle oluyor. Yani evet.
O yüzden lastiği şişirdik.
Lastiği o yüzden şişirmişiz. Çünkü e, büzülüp de araya sıkışıp şey yapmasını engellemek için.
Aynen öyle.
Normalde bunu bir levye aracılığıyla yapılıyor ama levye de sonuçta demir kesebiliyor.
Bir de dubleks olduğu için kenarlarını yağlamışlar.
He, rahat girsin diye.
Evet. Daha önce yağlamışlar.
Evet, daha önce yağlanmış. O yüzden de fazla bir zorlanmayla karşılaşmıyor.
Yok.
Yoksa en son e, kısım biraz zor girer bunlarda. Evet, ben de bisikletten biliyorum. Bazen bisikletim. Evet, şu anda sesi duydunuz. Dış lastik tamamen jantın etrafına oturdu. Evet, bundan sonra evet.
Şimdi en son sibop ayarlama işi. Bak şurada takılıp kalıyor.
Evet.
Lastik şişirdiğinde patlatıyor işte. Buradan dışarı çıkıyor.
Ee, Sibob'un evet, Sibob'un boyunu oradaki tespit etmeyle ne yapıyorsun?
Bunu ayarlamazsan.
Dışarı mı çekiyorsun?
Evet. Bunu içe atıyorum.
He.
Lastik içeri oturuyor. Sonra tekrardan ya şeyle ayarlayacaksın. Elle. Gücün yetmiyorsa vidalayarak geri çekeceksin.
Evet. Hmm.
Yoksa burada bomba yapıyor. Şişmiyor.
Evet. Çünkü orada şey yapıyoruz. Katlanıyor herhalde.
Katlanıyor aynen öyle. Şimdi elimizle çekemediğimiz için aslında bisikletlerde daha kolay.
Evet.
Bunu da çekemiyoruz. Mecbur sıkacağız vidayla. Böyle işte anahtarı anahtarı.
Evet, bu oradaki ayar vidasıyla zaten o vida bu iş için.
Aynen.
Onu bütün boyuna kadar sıkıp sibobu dışa doğru getirecek ve oradaki iç lastiğin katlanmasını, büzüşmesini engelleyecek.
Evet. Çok çekersek kopuyor zaten.
Evet, bir de o var tabii. Çok çok da onu işte evet.
Evet, sıkacak kadar. Şeyin iğnenin ucu girecek kadar.
Evet. Bu işlem bittikten sonra e, bu fren teli yerine takılacak.
Frenler ayarlanacak.
Frenler ayarlanacak. Lastik şişirilecek. E, İnşallah sıkıntısız bir şekilde işlem tamamlanmış olacak. Sizin de katmak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.